Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün hiç çekmediğim bir içerikte karşınızdayım. Ne mi diye soruyorsanız eğer TikTok hayat hileleriyle birlikteyiz. Bakalım olacak mı olmayacak mı hiç bilmiyorum. Sizle de deneyimlemiş olacağız. Mia da bana eşlik edecek. O da şu an uyuyor. O zaman hiç uzatmadan ilk hilemize geçelim. Arkadaşlar Allah rızası için şunun tipine bakar mısınız? Kaçacağım diye. Biz kesinlikle Mia'yı şu an görmüyoruz bence. Bakın bakın. Uf. Evet arkadaşlar, sıradaki hileye geçiyoruz. Bu çorap hilesi. Bunu aslında tatile falan giderken bavulunuza sığması için yapabilirsiniz. Gayet işe yarayacak bir hile kendisi. Şimdi bunu böyle kıvırttırıyorlar ve ucunda kalan şeyi ile de şimdi söyleyeceğim. Evet, şöyle kıvırdık gördüğünüz gibi. Uzun çorap olması gerek. Daha sonra şunu şöyle yapıyoruz ve ta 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 ta. Arkadaşlar çok güzel oldu. Diğer çorap katlama işine göre yani bayağı yer azaltır bu. Yer kaplamaz yani. Doğru. Güzel bir hile. Bunu eğer tatile falan çıkarsanız bavulunuza yerleştirmek için yapabilirsiniz. Diğer hileye geçiş yapalım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hilemizin şeyine geldik. Şimdi hilemiz tarçını suyun üzerine döküyoruz. Daha sonra parmağımızı daldırdığımızda parmağımız su geçirmiyor. Onu deneyimleyeceğiz şimdi. Ama Mia tarçını yalayacak gibi hareketler yapıyor. Şimdi o zaman biz bir açalım tarçınımızı. Bir şöyle dökelim. Birazcık daha dökelim. Tamamdır, yeterli bence. Şimdi üstünü kapatalım tarçınımızı. Bandırıyorum. Sizce olacak mı? Bilmiyorum. Artık daldıracağım. Sabırsızlandım. Aa, arkadaşlar. Parmağım kesinlikle su geçirmiyor. Bakın. Yeniden yapalım. Aa, çok garip bir şey. Böyle çok garip. Mia, ne yaptın? <laughs> Arkadaşlar Mia tarçını suyun içerisine soktu elini. <laughs> Mia ne yapıyorsun? Hayır, hayır, hayır. Bir dakika. Arkadaşlar şu an her şey bozuldu. Ama şu an Mia'nın patisine geldi gördüğünüz gibi. Onunla uğraştık falan. Anca oldu. Onunla uğraşırken de tarçın dibe çökmüş böyle ama işe yarıyor yani, merak etmeyin. Ama garip bir hissi oluyor böyle pudramsı. Ama içine girmiyor kesinlikle elinizin. Bunu deneyebilirsiniz, bu güzel. Diğer hileye geçelim.
Evet arkadaşlar, sıradaki hilemiz saç hilesi. Saç hilesi yani arkadaşlar bunu saçımıza doluyoruz. Doladıktan sonra bunu fişe takıp ısınacak bu. Isındıktan sonra üzerine tutuyoruz ve saçımız kıvırcık oluyor. Deneyeceğiz. Bu oluş çok yaramaz ama. Sen çok yaramazsın sen. Sen çok yaramazsın. Kuduruk oluş. Patileri hep tarçın koktu. Uf. Uf uf, şunun güzelliğine bakın. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi saç şeyimiz yeteri kadar ısıya ulaştı. Şimdi bunu saçımı çıkarmak zorundayım bu hile için. Saçımıza dolayalım şimdi bakalım. Şöyle dolayalım bakalım. Şu an tek korkum tutarken elim yanacak mı? Şöyle bayağı bir tutalım bakalım. Yanlışlıkla elledim ben bunu, elim yandı. <laughs> Oldu mu diye. Bence olacak. Yani bence bu hile inanıyorum ben. Olacak gibime geliyor benim. Bu arada şuradaki saçları kıvırtmayı unutmuşum. Olsun, ucunda bir kıvırcıklık olsun. Bir şey olmaz. Daha güzel durur. Hadi açalım. Bismillah. <gasps> Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel. İnanılmaz. Açtıralım şöyle. Şuna bakın. Kıvır kıvır. Ben bunu yaparım arkadaşlar. Bu hile kesinlikle işe yarıyor. Arkadaşlar şimdi sıradaki hile, saçımızı hiç boya ile olmadan uçan bir boya yapacağız. Yani pembe boya olacak saçımız. Yani boyanmış gibi olacak. Pembe far yardımıyla veya farklı renklerle de yapabilirsiniz. Siz benim elimde şu anlık pembe bir far var. Şimdi bunu böyle tutuyoruz. Ve şöyle aşağıya doğru çektireceğiz. Şu an arkada kalıyor boyanan saç, o yüzden göremiyorsunuz. Tada! <laughs> Çok iyi. Bunu bir de farklı renklerle yaparsanız bayağı iyi olur. Rengarenk boyamışsınız gibi olur. Hiçbir fark yok bence. Hem daha iyi uçuşan bir boya olur. Toz gibi. Güzel. Bu hilemiz işe yarıyor. Hadi sıradaki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemiz hemen anlatıyorum. Böyle hiç kullanmadığınız bir parfüm var. Bunu pamuğumuza, kulak pamuğumuza sıkacağız ve daha sonra suya bandırdığımızda yukarıda kocaman köpükler çıkacak. Kocaman bilmiyorum ama küçük küçük de olabilir, bilmiyorum. O zaman sıkalım. Garip ses çıktı. Yeterli. Çıktı. Ama çok olmadı. Sprey şeyle mi yapsak acaba? Hemen getireyim bir dakika. Şimdi arkadaşlar sıkalım hemen.
Oldu. Arkadaşlar çok değişik. Ama bu da işe yarıyor. Güzelmiş. Evet arkadaşlar, TikTok hayat hileleri videomuz burada sona ermiş bulunmakta. Eğer beğendiyseniz inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.